Ez cümle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek vakasında o gün ikindi, akşam ve yatsıyı kılamamışlardı. Muharebenin şiddet ve dehşetinden imkan bulamamışlardı namaz kılsınlar. Beni Kureyze'ye doğru döndüklerinde Allah Resulü şu duayı yapıyordu. Dua mı, beddua mı duyduğunuz zaman anlayacaksınız. Allahümme men habesena anis salatil vusta femle buyutehum nara ve kuburahum nara. Ey Allah'ım! Bizi salat-ı vustadan, ikindi namazından alıkoyanların evlerini ve kabirlerini ateşle doldur diyordum. Namaz o kadar mühimdi ki, harp meydanında kital ve cidalde bulunurken, onu terk ettiğinden dolayı dağidar olmuş ve bu işe sebebiyet veren Beni Kureyze Yahudilerin ellerini kaldırmış. Allah'ım evlerini, yurtlarını, yuvalarını, kabirlerini ateş doldur diye beddua etmişti. Kim? Rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. Dua dua yalvaran, beddua etmeyen, tel'ine amin demeyen, insanlığın felaketi için gelmeyen, rahmetle gelen, rahmetle yaşayan, rahmetle tebliğ eden, rahmeten lil alemin sözüyle serfiraz bulunan, ümmeti merhumenin piştarı, tecessüm etmiş rahmet olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, İmle buyutehum ve kuburahum naram. Evlerini ve kabirlerini ateş doldur diyor. Niçin? Salat-ı vusta kaçırıldım. Gün parçalanamadım. İkindide Rabbe teveccüh yapılamadım. Miracın bir cüzü eda edilemedim. Hiçbir mazereti olmadan salat-ı vustayla beraber ulasını ve uhrasını terk edenlere veil olsun. Bu hirpanı, bu yıkık gönülleri Allah ihya eylesin. Kirli alınları, paslı vicdanları, hakkı duymayan mürde gönülleri Allah ihya eylesin.